Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Merhabalar.
Buyurun.
Merhaba Adil Bey.
Merhaba.
Ben de eşimden şikayetçiyim.
Ne yapıyor? Üzüyor mu sizi?
Benim işte üç tane çocuğum var, elinizden öper.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
16 senedir evliyim. 16 senedir beni aldatıyor. İlgisi yok. Çok yalan konuşuyor bana karşı.
16 yıldır sizi aynı kadınla mı aldatıyor?
Evet, evet. Hani ben de ona söylüyorum. Diyorum beni bırak, onunla hayatını kur. Ben seni mutlu etmiyorsam git ola. Neden buraya gel?
Ha, bayağı sizin de bildiğinizi biliyor yani o kadını.
Tabii ki, tabii ki.
Nasıl yakaladınız? Nasıl konuştunuz bunları? Olay nereden, nereye geldi?
Telefonla sürekli mesajlaşıyorlar, sürekli görüşüyorlar. İkisi de aynı ülkedeler, aynı yerdeler. Hamileydi, iki tane çocuk aldırdı eşinden. Kendi de evliydi, bir çocuğu var zaten.
Aa, vallahi rezillik.
Evet, şu an boşanmış. Benim eşimle bir araya gelmek istiyor.
Siz nereden biliyorsunuz kocanızın sevgilisinin ondan iki çocuk aldırdığını?
Telefonunda mesajlarını da yakaladım. Kendisi söyledi, eşimin kendisi. Çocukları aldırdım diye. İki tane çocuğum oldu. Ben dedim belki diğer eşinden de size belki yamamaya çalıştı diye.
Ama bir dakika bir şey söyleyeyim. Nasıl eşiniz bu kadar fütursuzca yediği naneyi gelip size anlatabiliyor böyle ya?
Evet. Ben sıkıştırınca mecbur kaldım söylemeye. Hani ben baskı yaptım. Niye böyle yapıyorsun? O zaman bundan bir hayatın varsa onunla yaşa. Beni bırak.
Ya kadın evli diyorsunuz.
Bilmiyorum. Evet, evliydi. Şu an 2 senedir, 2 sene oldu boşanalı. Üçüncü senesine girdi. Hani boşandı diyorum. Niye elinden tutup onunla yaşamıyorsun diye söylüyorum. Bırak beni. Ben sana mutluluk vermiyorsam benimle yaşama diyorum. Ben de hayatımdan çıkmak istiyorum. Herkes kendi yoluna diyorum. Ama çok yalan konuşuyor. O tarafa da yalan konuşuyor.
Peki acaba siz eşinizden ayrılmak mı istemiyorsunuz?
Bana da.
Size gitseniz kim engel olabilir?
Bana kimse engel değil. Ben gittim de geldi bana yalvardı. Ayaklarıma kapandı. Söz verdi. 3 tane de çocuğum var. Yeminler etti. Yapmayacağım, etmeyeceğim dedi. Tekrar yine aynı şeyleri yaşadık. Hep aynı kaldığım yerdeyim yani. Hiç düzenli bir hayatım olmadı.
16 yıldır bunu çekiyor musunuz? 16 yıldan bu yana.
Evet.
Peki 16 yıl önce eşinizin bu kadınla ilişkisi varken kadın yine evli miydi?
Kadın evliydi. Daha yeni boşandı.
Pes.
Yani 3 sene oluyor boşanalı kadın.
Peki sizin anladığınız gibi o kadının da kocası etrafındaki insanlar anlamadı mı bu ilişkiyi?
Onu bilemiyorum işte. Anladı, anlamadı. Ben ailesini buldum. Babasıyla konuştuk, görüştük. Benim kızım öyle bir şey yapmaz. Ben öyle birini tanımıyorum dedi. Ha, hani eşine şikayet etmek istedim. Vicdanım el vermedi. Onun çocuğu var diye çocuğuna yansıtmadım. Kocasına yansıtmadım. Söylemedim hani. Babasıyla biraz, biraz ben konuştum.
Kendim hani bak böyle böyle bir kişi bu şu numarası diye.
Yani aslında doğru olan burada o kadına ulaşıp bunu itiraf, yani aleni ortaya çıkarmak mı? Sizin bu hayata karşı, bu ilişkiye karşı bir tavır almanız mı aslında? Onu bir öğrenelim.
Vallahi hayata çıkıp çıkmadığı benim için bir önemi yok. Benim eşimi alabilir. Ben istemiyorum. Çok soğudum artık.
Hı.
Sevmiyorum da. Kendi yüzüne de diyorum artık istemiyorum seni. Sevmiyorum. Kendime de söylüyorum bunları.
Hı hı.
Alabilirsin, yaşayabilirsin ama beni rahat bırak diyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Bir tarafta sen, bir tarafta o olacakmış. Öyle bir dünya yok dedi. Herkes kendi yoluna.
Nasıl ya? Eşiniz size böyle bir şey teklif etti mi gerçekten?
Ben de anlamıyorum işte. Evet, herkes kendi yoluna. Hani o sevdi, istedi, alsın dedim. Hani ben seni mutlu edemiyorsam al dedim. Ben senden kırıldım artık dedim. Yani sevmedikten sonra ben ona baskı yapamam. Beni sev diye, benim yanımda dur diye söyleyemem bunları.
Zorlu olmaz tabii.
Ben de sürekli benim yanımda, benim evimde.
Ne yapması gerekiyor?
Biliyor o da evli olduğunu, 3 çocuğun olduğunu.
Hı.
Bile bile her şeyi kabullenmiş. Diyorum ya babasıyla biraz ben konuştum, görüştüm. Dedim telefon numarası bu dedim. Görüştüğü şahıs bu dedim. Bak detayları çıkarttırayım. Telefon o zaman benim üzerime kayıtlıydı. Numaraları çıkarıp dedim eline vereyim dedim kayıtlarını. Kimin numarasıymış? İnkar ettiler iki tarafta. Görüşmüyorum, konuşmuyorum.
Kadın da inkar ediyor değil mi bunu?
WhatsApp'ta evet kadın da inkar ediyor. Sen benim ailemi arayıp rahatsız edemezsin diyor. O zaman sen de dedim benim eşimi arayıp rahatsız edemezsin. Ha ben memnun değilim dedim bu hayatta.
Ama kadın bir taraftan inkar ederken, kadın bir taraftan inkar ederken sizin kocanız bu ilişkiyi kabulleniyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Hiçbir şey cevap vermiyor diyor sürekli susuyor. Yani susuyor sürekli. Evliydi, şu an boşandı. Dedim boşandınsa alabilirsin ama şu an eşim evli dedim. Benimle birlikte nasıl böyle bir şey yapıyorsun?
Koca bir yaşam geçmiş.
Nasıl bir diyalog ya?
Kim bilir kaç gece kavga ettiniz, kaç gece uykusuz geçirdiniz.
Evet. Çok. Çocuklar için hep sustum. Sustum, artık susmak istemiyorum. Kadına da diyorum alabiliyorsa alsın elimden. Daha önce boşanma davası da diyorum açtı. Açtıysa arkasında dursaydı. Ben bir bahane değilim onun için.
Hı hı.
Yani boşanma davasında da gittim geri çevirmiş hemen ertesi günü.
Doğru.
Yani kadına aşırı derecede yalan konuşuyor. Ve bana da aynı şekilde çok yalanı var. Ben de artık inanıp güvenmek istemiyorum ona.
Peki. Peki bir soralım bakalım. Siz bu ilişkide nasıl bir tutum sergilemeniz gerekiyor? Teşekkür ediyoruz bizi aradığınız için. Yani böyle sözler duyduğumda çok canım yanıyor biliyor musun?
Evet. Evet.
Bu gerçekten ahlaksızlığın dik alası.
Evet.
Sen gidiyorsun kadına, o da dursun, bu da dursun, o da olsun, sen de ol diye böyle bir teklifte bulunmaya cesaret ediyorsun. Burada kimde kabahat aslında?
Bunun sebebini söyleyeyim mi? Bak birçok erkekte şu sorunu görüyorum ben ciddi olarak. Zaten gelen telefonlarda da bazen bu yönde sorular geliyor. Bireysel çalışmalarda da görüyorum. Bak Ben davranış sorunları olan biriyim, evliyiz.
Hı hı.
Tamam mı? Sürekli olarak başkalarıyla bir yakınlaşmamı sen yakalıyorsun.
Hı hı.
Nur Virel normalde <laughs> beni direkt olarak kapının dışına atar. <laughs> Direkt atar kapının. Ya 5 dakika vaktim yok.
Doğru.
Ama diyelim ki ses çıkartmıyorsun. Kızıyorsun ama oradasın, evde devam ediyorsun. Ben ne zaman artık çapkınlık yapamam biliyor musun? Bırakıp gittiği zaman. Bırakıp gittiği zaman artık, çünkü erkeklerde şöyle bir senaryo kurma olayı var bak. Evde biri var, rahatım. İşlerimi yapıyor orada. Bir eşim var benim orada. Yani ne derler? Bir garantim var orada. Öyle düşünelim. Erkek beynini kısaca anlatayım. Bunu hissettiği zaman dışarıda çok daha fazla çapkınlık yapabiliyor bazı erkekler. Yani davranış sorunu olanlardan bahsediyoruz. Yoksa eşine sadık, düzgün alfalara bir lafımız yok zaten. Onlar kral. Ama adam, bazıları şöyle. Ne zaman o eşi onu bırakıp gitse ya da bir araya bir şey koysa ya da boşanma davasını açsa ya da ailesinin evine gitse o adam da aynı derece rahatlıkla çapkınlık yapamadığını görüyoruz. Çünkü garantisi gitti. Yani ben bu kadınla, bu hani işte yürüdüğüm, işte ne derler hani çapkınlık yaptığım bu kadınla olamasam da evde bir eşim var duygusunu kaybediyor.
Doğru.
Ve hani bir tabir vardır, köprü altına düştü derler, boşandı, adam dağıldı, perişan oldu, sokaklara düştü. Neden böyle hikayeler vardır? Çünkü eşini garanti görür. Ve kadın bunu onayladığı sürece, yani bu davranışlar orada durmaya devam ettiği sürece, ki burada yakaladığım bir şey var, hep çocuk konusu var bak. Çocuklarım için yaptım. Çocuklarım için yaptım. Çok güzel, saygımız sonsuz. Peki o çocuklar büyüdüğü zaman şunu diyorlar mı? Ben karşılaşıyorum. Anne, bizim için mi katlandın?
Yapmasaydın.
Biz huzursuz bir evde büyüdük. Bizim için katlandın. Niye bize bunu mal ediyorsun? Niye bizi borçlu çıkartıyorsun burada? Niye mağdur edebiyatı yapıyorsun anne diyen çocuklar var.
Vallahi dünyaya bir kere geliyoruz. Çocuk için tabii ki hepimiz her şeye fazlasıyla katlanıyoruz ama çocuk için de böyle bir adama katlanılmaz ya.
Hayatınızı mutlu yaşamaya çalışın.
Zaten o evde mutluluk var mı ki?
Acaba bir şey soracağım.
Çocuk sizi aynı sofrada gördü mü?
Tabii.
Çocuk bir kere böyle yanağından makas alırken gördü mü? Babasının sevgi sözcüklerini sana fısıldadığını gördü mü bu çocuk? Mutlu bir anne babanın var olduğunu biliyor mu bu çocuk?
Bir örnek verebilir miyim burada? Çok güzel, çünkü hanımefendi, arayan hanımefendi bir pas attı. Bak dedi ki beni bahane gösteriyor onunla olmamak için dedi. Yani aslında artık ben onu istemiyorum da gidebilir o kadına dedi.
Tabii.
Peki acaba arayan hanımefendi de çocukları bir bahane gösteriyor olabilir mi? Hayatta yeni bir adım atmamak için.
Hayatım, gitmek isteyenin önünde hiç kimse hiçbir şey duramaz.
Tamam mı? Adım atın, adım atın hayat.
Alo.